TürkSavunma kanalımızdan tüm takipçilerimize selamlar. Yunanistan'ın uluslararası hukuka aykırı şekilde Ege'deki gayri askeri statüdeki adalara zırhlı araç sevk ettiği anlar ortaya çıktı. Çıkarma gemilerinin Midilli ve Sisam'a özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından hibe edilen askeri araçları sevk etmesi dikkati çekti. Yunanistan'ın gayri askeri statüdeki adalara yönelik uluslararası hukuku çiğneyen faaliyetleri görüntülendi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre, Ege'de görev uçuşu icra eden Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait İHA'lar bir hareketlilik tespit ederek, Yunanistan'a ait iki çıkarma gemisinin Midilli ve Sisam'a seyir halinde olduğunu belirledi. Söz konusu gemilerin GASA statüsündeki Midilli'ye yirmi üç, Sisam'a ise on sekiz taktik tekerlekli zırhlı araç sevkiyatı gerçekleştirdiği ortaya çıktı. Zırhlı araçların Amerika Birleşik Devletleri tarafından Dedeağaç Limanı'na gönderilen araçlardan olması dikkati çekti. Güvenlik kaynakları, on sekiz Eylül ve yirmi bir Eylül'de yaşanan bu olayları Yunanistan'ın Türkiye'ye yakın adaları silahlandırmaya ve GASA statüsünü ihlal etmeye devam ettiğinin en açık göstergesi olarak nitelendirdi. GASA'lara özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından hibe edilen silahların yerleştirilmeye çalışıldığını ifade eden kaynaklar, yapılan diyalog ve iyi komşuluk çağrılarına karşı NATO'da müttefik olan Yunanistan'ın uluslararası hukuk ve müttefiklik ruhuna aykırı bu saldırgan eylemlerini asla kabul edilemez olarak değerlendirdi. Yunanistan'ın bu iki adanın gayri askeri statüsünü uzun yıllardır ihlal ettiğini, buralara silah konuşlandırdığını vurgulayan güvenlik kaynakları, bu son sevkiyatlarla da Amerika Birleşik Devletleri'nin hibe ettiği taktik tekerlekli zırhlı araçlarla bu adalardaki araçların bazılarını değiştirdiğine dikkati çekti. Türkiye'nin sorunların diyalog ve uluslararası hukuk kapsamında çözüme ulaşmasına yönelik çabalarının yanı sıra çözüm için bir araya gelinmesine yönelik davetlerini hatırlatan kaynaklar, Yunanistan'ın tüm davetlere karşılık toplantılara dahi katılmaması ve bu tarz provokasyonları yapması tansiyonu kimin artırdığının, kimin uzlaşmaz, saldırgan ve hukuksuz faaliyetler içinde olduğunun açık göstergesidir değerlendirmesinde bulundu.
Çok değerli TürkSavunma kanalı takipçileri, Yunanistan'ın bu adalara zırhlı araç sevk etmesi, Yunanistan'ın kendi iradesi ile yapabileceği iş değildir. Tüm bu sevkiyatlar, Türkiye'nin Suriye'de bir operasyona başlaması veya Mavi Vatan'da petrol araması durumunda, Yunan'ı Türkiye'nin üzerine bir piyon gibi sürmeyi düşünen Amerika ve Fransa'nın bir planıdır. Türkiye bu durumu fotoğraflar ile kanıtlayıp Uluslararası Güvenlik Konseyi'ne de gitse hiçbir sonuç alamayacaktır. Yani Türkiye'nin bu olaylarda muhatabı Yunanistan değil Amerika olmalıdır. Son altı aydır Yunan'ın Türkiye'ye karşı kışkırtmaları, NATO görevinden dönen uçaklarımıza radar kilit atılması, eski Mavi Marmara gemisine Yunan sahil güvenliğinin ateş açması ve Türkiye'nin düşmanca çevrelenmesi olaylarında Türkiye olabildiğince soğukkanlı davranmıştır. Türkiye'nin soğukkanlı davranması yaşanan olayları uluslararası diplomasi yöntemi ile çözmeye gayret etmesi bir noktadan sonra Türkiye'ye fayda sağlamayacaktır. Türkiye'nin ilk aşamada yapması gereken zaman kazanarak Suriye'de Tel Rıfat, Aynel Arap, Resulayn ve Münbiç operasyonunu Amerika'nın hiç ummadığı bir anda başlatması olacaktır. Bu harekatın başlaması Suriye'de milyarlarca dolar para harcayan Amerika'nın tüm planlarının sekteye uğramasına sebep olacaktır. Dikkat ettiyseniz NATO içinde Yunanistan'ın Fransa ile savunma işbirliği yapması karşısında birileri de çıkıp yav siz ne yapıyorsunuz, NATO içinde iki NATO ülkesi nasıl olur da savunma işbirliği anlaşması yapar demedi. Türkiye'nin Ekim ayı içerisinde gerek deniz kuvvetleri, gerek İHA ve SİHA'larla Ege'deki hava devriyelerinde son derece tetikte olması gerekmektedir. Yunanistan'da Ekim ayında turizmin sona ermesi, Türkiye'ye karşı Amerikan destekli Yunan ordusunun bir operasyonu için en uygun ay olacaktır. Özellikle Türkiye'nin önem verdiği bir yer veya gemi hedef alınarak Türkiye'nin uluslararası alanda küçük düşürülmesi sağlanacaktır. Bu durum karşısında Türkiye'nin başta Meis Adası olmak üzere kıymetli Yunan hedeflerine Türk bayrağını dikmesi, başta Yunan ve ağababalarını şoka sokacaktır. Türkiye'nin Ekim ayı içerisinde sondaj ve arama gemilerini çok dikkatli koruması, özellikle Yunan denizaltılarına karşı sıkı tedbir alması, tüm Yunan ordusunun elektronik haberleşmesini dinleyip gelişmeleri an ve an takip edip istihbari açıdan değerlendirmesi çok önemlidir. Türkiye asla küresel güçlerin yazıp yönettiği bu oyunda Yunanistan gibi bir piyon olmayacaktır.